I got supplies.
İso silah yok.
Oğlum ya. Of. Beni vurmaya çalıştı, vurdu.
Evet, seni güzel vurmuş.
Alt katta.
Help!
Oğlum siz niye çatıya indiniz ya? Of. Alo ne yapıyorsun? Adam varsa ederim, çıkarım oyundan. Var. Anam adam var burada. Artık yok. Artık yok. Adam burada. Gümüş çıktı anasını satayım. Sen niye onu aldın hemen oğlum?
Help!
Ah, ben de aldı.
Tırtıs.
What? Adam nerede?
Oğlum bu oyun niye kasıyor ya?
Adam var. İso gel İso. Toros var lan.
Ben zaten adamlarla uğraşıyorum.
İso dur, geldim.
Önümde ordu var ya. Siz niye?
Arkandayım lan, arkandayım. Geldim, sakin.
Marked a location.
Sen konuşma kardeş.
Kardeş yardıma dalacağınız mı?
Dalıyorum. Gel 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 gel.
Help! Marked a location.
Ya oğlum şunu vurun. Eda bina içinden niye dalıyorsun ya? Dalıyor. Solda bot var. Eda solda bot var.
Bot nerede lan?
Ya gözünüzü var ya.
Ulan İso.
Lan arkanda.
Çatıya mı indi bu? Nereye indi ya?
Ben ne bileyim bir tane indi işte.
İki kişiler.
Ayak sesi verir elbet.
Çatıda lan.
Arkanda. Üst kata çık. Göreceksin hemen.
Dur bekle. Cam basayım.
Girince sağa dön. Bak öncü. Dal amına koyayım. Sağda. Heh, bitir. Diğeri karşıdadır zaten.
Yenge arkanda.
Eda arkandadır o. Öbürü yan odadadır işte. Karşı taraftan git göreceksin.
Yenge ne yaptın yenge?
Ya oğlum bak dedim. Gir odadan. Oğlum bak. Aa, beni vuran oldu. Ya siz bunu vurdunuz.
Oha oğlum, gelen gelen ne lan? İki kişi daha geliyor.
Motor geldi.
Canını bas. Çıkma oradan.
Thank you.
Git bitir lan. O bot. Ha o şeydir. Takımın
Tamam bu bot. Oha bot değil.
bot pompalı. Bot pompalı mı oynuyor amına koyayım?
Değil değil. Sövme maç çok güzel gidiyor.
Tepede bak gördün mü?
Gördüm de alamıyorum ki.
Gitti gitti. Daha onu vuramam.
Kim dedi tatlı diye?
Değil mi yenge?
Tatlıyı duydu ha. Anasını başka bir şey duymadı. Tatlıyı duydu.
İso bundan sonra M4'te o yarım tutamak var ya, kırmızı işaret şeyine benzeyen.
Ha,
Onu oynuyorum anasını satayım.
ben açılıyla oynuyorum.
Aha yenge gel.
Likey oynuyorum. Artık gelemez. O gelene kadar sen vuruyorsun.
Yok yok, yukarıda adam var gel. Onlar yenge alsın.
İki kişi kaldı zaten.
He. Yenge kardeş pay, biri sana biri bana.
Ee, sen 10 kişi öldürmüşsün. İkisini de Eda öldürmesi lazım.
Tamam gelsin öldürsün, öldürebiliyorsa yenge.
Şimdi lap diye öleceksin ama biliyorsun değil mi?
Yo. Enerji fulluyorum ben şu an. Ölmem bu saatten sonra. Bu saatten sonra aha yenge şurada.
O ölecek ama.
Marked a location. Help!
Lan.
Lan oğlum öyle yapmayacaksın.
Elim değdi ya. Ulan elim değdi ya.
Nişan almaktansa camdan atlamak nedir ya?
Ya sorma, elim değdi ya.
Aynen. Oğlum mouse biri mouse'da biri klavyede. Sen mouse'la klavyeyi mi karıştırdın?
Geri çekilecektim, space'e bastım. He ya, geri çekilecektim space. Neyin çatlamış?
Topuk topuk topuk.
Krem süreceğim. Bol krem.
Spiralle taşlasam olmaz mı?
Sence olur mu yavrum? Hı?
Bence olur.
Bence olmaz.
İşin ucunda ayağı kaybetmek var ama hiç söylemeyin ha. Adam indi.
Bir kişi indi, onu da ben aldım zaten.
İnsan var. Ha, vurduktan sonra mı diyor?
Devir kötü olsaydı ben söylerdim sana.
Ya adam ben direkt üstüne sür göreceksin yolun ortasında zaten. Bak para sana lan.
Neyle tarayayım lan?
Ay, oynadı. Silahın yok mu oğlum senin? Oğlum bu da manyak gibi daldı ya.
Elime ne aldım ben?
Yat yere yat yere yat yere yat yere. Hı. Ne yapalım onu.
Şimdi ben bunu yumruklamayayım mı?
Bitirsene onu, ben onu bir mikrofonda bir saydıracağım ona. Yumruklama aman abi. Bitir düz bitir işte daha.
Yo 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 yo.
Daha bizi çağıracağım. Daha bizi şuradan çağır. Ha şuradan.
Bekle arabayı alım.
200 metre önünde.
91 param var.
Benim 6x. Benim 6x'im nerede?
Ya bu ne yapıyor ya? Allah'ını sever.
Biri bana 6x'imin yerini.
6x'im bende kardeş gel. La bombayı kim attı?
İstemiyorum ama.
Ağzıma attı bir bombayı. Aa adam burada, adam burada kayada.
Marked a location.
Gelme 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 yenge gelme. İso. Adam kayada. Bir kişi daha geliyor.
Lan bir dur, telefonum kasıyor dur ya.
Bot geldi ona. Yenge. Duvar atıp şuraya gelebilir misin? La dur.
Az dayanın, ben tarayacağım şimdi onu.
Geliyor yenge geliyor. İso geliyor İso.
Geliyor.
Yenge aynen yat çıkma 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 yenge. Çıkma çıkma bekle. O sola açıyor ben görüyorum onu. Yenge soldan geliyor. Yenge tut yenge. Yattı gene yere yattı.
Geldi.
Tam enerji basacaktım ha.
Thank you.
Geliyor ha solunuzda.
Tamam. Ne kadar gelebilir ki yani? Tamam o dursun az. Aa helal.
Bu kadar gelebilir. Ah düştü. Başınaymış.
Öldü halim. Size bir şeyler lazım mı la? Bende bir sürü para var ha.
Lan ama hiçbir şey lazım değil.
Yenge sana bir şey lazım mı? Aha önümüz dolu.
Hayır.
Önümüzde botlar sıkışıyordu o kadar.
Zaman algımı yitirdim. Aha.
Bak bak al
ISO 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 ISO'yu gene aldılar.
Marked a location.
çatı. Ya. Biri çatıda, biri aşağıda. Aşağıda aşağıda aman abi.
Tamam. Aşağıdakini görmedim de çatıyı gördüm. İso işte bunu anlatıyorum sana.
Sen de git öyle öyle bodozlama dal.
Tek dalıyorsun ya. Tek dalma. Artık bundan oynasam. Yenge nerede?
Al al gördün mü? Al.
Nerede?
Solundaki kayada. Solundaki kayada soluna doğru geldi.
Watch out!
Kaya ağaçta.
Tamam.
Biri de Eda'nın yanında biri. Bitti mi aman abi?
Bitti bitti. Bitmez mi oğlum lan?
Aha bak ben ne dedim.
Ben seni izlemiyorum ki. Dur izleyeyim.
İşaret
Yenge şu evde.
Nerede? Aa gördüm. Solda. Evin solunda.
Marked a location.
Araba da var, o da var.
Önümde araba.
Hani sen arabayı alacaksın.
Dur.
Eve bak Eda sen.
Aa, bayağı vurdu.
Evdekini alman lazım.
İsabetli vurmadım onu.
Aa, evdeki eve bak Eda, eve bak. Evdeki tek kaldı.
Yenge evdeki tek, aynen ona göre
Tamam
Marked a
oyna.
buradaydı adam.
location.
Lan hayır, kayanın tepesine niye çıkmadın?
Buradayken vurdum. Adam beni öldürür çünkü.
Vallahi zekisiniz ya. Vallahi profesörsünüz başıma.
Ses var yanımda dibimde ama nerede görmüyorum.
Yenge işte aa burada adam. Hemen karşındaki evde.
Marked a location.
Böyünde mi?
He.